Arkadaşlar dün video gelmediği için bugün iki video gelecek. İlk olarak Wolverine karakteriyle başlayacağız. 70 seviye haliyle bu karakteri PvE'de test edeceğiz. Daha sonrasında da bir de Sabretooth videosu atmayı düşünüyorum. Bu karakteri 80 seviyeye bastığım zaman tabii onun da videosu gelecek, onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bizim PvE'de test etmemiz için ilk önce bu CTP'yi çıkarmamız lazım. 600 kristalimi yiyecek ama yapacak bir şey yok, mecburen çıkaracağım. Şöyle hatta kilitleyelim. Bir dikili taş kullanacağım ama arkadaşlar hasar artışlı bir dikili taş kullanmayacağım tek saldırı için. Örneğin şöyle bir şey kullanmayacağım çünkü bu karakter hiç de hasar dostu bir karakter değil. Zaten birazdan da değineceğim bu mevzuya. Bu yüzden de normal kritik oranlı ya da kaçınma oranına bağlı hasar artışı bir dikili taş takmayı düşünüyorum. Şöyle bulabilirsem tabii. Şöyle biraz bakalım. Neymiş bu kritik? Evet, böyle bir şey olabilir. 0.8 aslında biraz düşük arkadaşlar. Daha yüksek oranlı bir dikili taş da bulabilirdim ama şimdi şöyle düşük bir dikili taşla test edelim bakalım. Bir şeyleri becerebilecek mi? Şöyle bir de kontrol edelim PV değerleri full mi diye. Güzel, PV değerleri de full. Bir bakalım arkadaşlar bu haliyle ne kadar iyiymiş Pv'de. Evet, şöyle başlasın. Şöyle başlayalım bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere 24. seviyede girdim. Aslında benim kart değerlerim için oldukça düşük bir seviye diyebilirim. Çünkü şu anda %25 delmem var. Bu yüzden de hani benim için biraz düşük kalıyor. Ve ona rağmen şu anda pek iyi gittiğimizi söyleyemeyeceğim. Evet, şurada kafese yakalandık, problem yok. Arkadaşlar bu karakterin hasar dostu bir karakter olmamasının sebebi bu karakterin 3. ve 4. yeteneğinin geç iptal edilmesi gerektiği. Yani geç iptal etmeniz gerekiyor ki maksimum verim alabilirsiniz ama bunu yaptığınız zaman da hasar kaçırabilirsiniz. Bu sebepten dolayı da tek bir saldırı için hasar artışı dikili taşlar pek uygun olmayacak bu karaktere. Evet. Tabii ki arkadaşlar CTP ile daha iyi bir performans çıkaracağı konusunda hepimiz hemfikiriz de dikili taşla ne kadar iyi bir yandan onu görmek istedim ama şu anlık pek iyi gitmiyoruz. Yani dediğim gibi 24. seviye aslında oldukça düşük bir seviye. Benim hesabım için düşük bir seviye. Hani daha fazlasını yapabilmeliydi. Evet. Böyle devam edelim. 3'ü biraz erken iptal ettim de problem yok. İlk fazı geçtik. Biraz daha oynayıp biraz da Mephisto'da denemeyi düşünüyorum ama bir gelsin şöyle.
Evet, şurada kaçsak iyi olur. Kategori 3'ü kullanmayacağım. Gerçi kullansam da kullanmasam da çok fark etmiyor. Zaten burada bitireceğim de. Arkadaşlar bence burada bitirebiliriz. Tamamlayacak ama hani biraz zor bela <laughs> tamamlayacak gibi yani. Tamamlar tamamlar ama biraz problem çeke çeke tamamlayacak. Yani şimdilik bir gram etkilemedi beni. Yani PvP'de çok iyi değildi ama az buçuk hani gideri var gibiydi karakterin ama PvE'de çok kötü görünüyor ya. Bir de şöyle Mephisto'da bir yer bulmaya çalışalım. Orada bir test etmeye çalışalım. Evet, şöyle başlasın. Arkadaşlar bu sefer daha da düşük bir seviyede girdim. 19'da girdim. Bakalım 19. seviyeye ne kadar vakitte tamamlayacağız. Şimdi Mephisto'ya karşı tür dezavantajı olduğu için böyle bir seviyede girdim. Ve arkadaşlar yani çok kötü ya. Burayı daha geçemedik. PvE'de çok çok kötü. Bu hiç Wolverine'den beklediğim <laughs> performans değil. Yani bilemedim. Evet, şurada geçtik de. Devam edelim. Bir bitirmeye çalışalım bakalım ne kadar vakitte bitirebileceğiz. Ne kadar sürede bitirebileceğiz. Şimdi arkadaşlar karakter bu kadar kötü olunca insan bir düşünüyor. Acaba bu karakter bir buff alır mı? Çünkü daha önce bunun örneklerini çok gördük. Mesela evet, şurada bir kesti sahne. Mesela arkadaşlar Gorr karakteri ilk geldiğinde çok kötüydü. Sonra bir buff aldı, muazzam güçlü oldu. Şurada kaçalım. Hareket hızı fena değil hiç değilse. Ondan sonra Tina karakteri gene ilk geldiğinde çok kötüydü. Hani bir ton kristal harcayıp açıyordun Tina karakterini ama hiçbir işe yaramıyordu. O da tabii problem yaratıyordu. Mesela o karakter de bir güncelleme almıştı. Hani bu şekilde çok güncelleme gördük. Acaba Wolverine içinde gelir mi arkadaşlar? Çünkü Wolverine doğal kategori 2 bir karakter. Yani bu karakterin performansının çok daha iyi olması lazım. Tamam 70 seviye olabilir ama 70 seviyede bu karakterin 10 katı hasar veren karakterler var.
Bir de bu karakter dediğim gibi hani o karakterlere kıyasla daha güçlü olması gereken bir karakter. Çünkü bu karakter doğal kategori 2 bir karakter. Bu karaktere daha fazla malzeme harcıyorsunuz. Bu sebepten dolayı daha güçlü olmak zorunda. İşte ise tank bir karakter orası. Orası biraz iyi. Evet, şurada güzel. Şöyle bir halkalara son kez gidelim de. Evet arkadaşlar, 2 dakika 25 saniye gibi bir ekstra süremiz kaldı. Yani bence bunu 3,5-4 dakika kala rahatlıkla bitirebilmeliydik. 19. seviye arkadaşlar. Yani dediğim gibi hani ben kartlarım önceden 22 delme vardı ama şu an fullledim, 25 oldu da. Kart değerlerim de oldukça iyi. Hani bu değerlere göre oldukça iyi bir performans çıkarması gerekiyordu bu karakterin ki aslında bu karakterin gelişimi de fena değil. Güzel bir gelişim var. Hani baktığın zaman kostümü destansı özel ekipman olarak CTP takmadım belki ama gene iyi bir dikili taş taktım. Artefakt olarak gene kendi artefaktı var. ISO 8'leri full aşırı yükleme getirmişim. Türünü full basmışım. Yetenekleri full. Karakter ekipmanı kısmında 8 tane Odin Urusu var. Detay kısmında gerekli PV özellikleri de full. Hani bu gelişime bakarak söylüyorum. Hani kart değerlerimi de işin içine katarak söylüyorum. Korkunç bir performansı var. Çok kötü. Yani şu anda ben pek çok karakterle bu karakterin PvE performansını geçerim. Orası kesin. Dikili taşlı gene aynı gelişimde yani. Onu söylüyorum. Ayrıyetten hani PvP'de de PvE'de olduğundan daha iyi arkadaşlar. Orası kesin. Onu söyleyebilirim ama gene de beklediğim performans değil. Kesinlikle olması gerektiğinden daha kötü bir performansı var. Ve benim bu karakter hakkında beklediğim bu değildi. Yani ben bu karakterden çok daha iyisini bekliyordum. Hatta ben bütün karakterler, şu anda oyundaki bütün karakterlerden daha güçlü olmasını bekliyordum. Onu umuyordum. Ama beklediğim gibi olmadı. Yani Thanos'tan bile kötü arkadaşlar. Şimdi Thanos şöyle. Thanos'un PvP değeri pek yok ama PvE'de çok güzel bir karakter. Yani PvP'lik geliştirirseniz PvP'de de güçlü oluyor ama özellikle PvE'de güzel bir karakter ama hani Thanos gibi doğal kategori 2 ve aşırı malzeme yiyen bir karakterin muazzam olmasını bekliyorsunuz dolayısıyla. Çünkü çok daha fazla malzeme yiyor bu karakter. O sebepten dolayı da hani ben de ilk geldiği zaman mesela Thanos karakteri için de şey demiştim hani bekliyordum, hani bayağı iyi bir şey bekliyordum. Çünkü Thanos karakterine herkesin ulaşımı vardı. Çünkü mesela Jean karakterine, Adam Warlock karakterine falan baktığınız zaman bu karakterlere sizin kristal harcamanız falan gerekiyor. Ama mesela Wolverine gibi bir karaktere ya da Thanos gibi bir karaktere kristal harcamanız şart değil. Sadece kostümüne falan harcıyorsunuz. Bir de Thanos sezonluk kostüm almıştı yanlış hatırlamıyorsam. Onu da işin içine kattığımız zaman arkadaşlar ben diğer karakterlerin daha güçlü olmasını bekliyordum. Herkes de kasabilirdi bu sayede. Hani Thanos'ta tam olarak bir hayal kırıklığı olmasa da biraz oldu. Çünkü ben PvP'de de çok güçlü bekliyordum. PvP'de beklediğim, ya PvP'de muazzam. Gerçekten güzel PvP'de ama PvP'de o performansı görememiştim ondan. Ama Wolverine başka bir mevzu arkadaşlar. <laughs> Wolverine komple kötü olmuş bence. Bilmiyorum siz ne dersiniz ama hani fikirlerinizi gene yorumlarda belirtin. Ama yani bence bu karakter çok çok kötü. Yani inanılmaz kötü olmuş. Kesinlikle bir buff şart bu karaktere. Yani sadece tek bir bölümde bile iyi yapsalar gene okeyim ben. Hani tamam derim ki en azından PvP'de güzel. Hani PvP'de kullanırız derim ama PvP'de de yeteri kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Yani bence biraz daha geliştirmeleri lazım bu karakteri. Evet, sanırım şimdilik bahsedeceklerim bu kadar. Siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.